Efendim merhaba. Merhaba, nasılsınız? Hoş bulduk. Hoş bulduk. Nasılsınız? Sağ olun. Merhaba, hoş bulduk. Hoş bulduk. Arkadaşlar hepinize merhaba. Hoş bulduk, sağ olun. Öyle mi oturacağız?
Nasılsınız Sayın Başkanım, iyisiniz?
İyi, sağ ol. Çok teşekkür ediyorum. Sizler de iyisiniz.
Çok teşekkür ederim, sağ olun. Daha önce Yeni Pazar Deve Güreşi'ne gelmiştiniz en son.
Evet.
Beraber giriş yapmıştık, hatırlıyorum.
Fethullah Gülen'in çağrısı oldu.
Evet.
Bu konuda ne söyleyeceksiniz?
Biz bu konuda e, söyleyeceklerimizi söyledik. Tabii bu uzun süredir Sayın Başbakan'la Sayın Gülen arasında bir kavganın olduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Politik bir çıkıştır ve Sayın Başbakan'ın Sayın Gülen'e çağrısı bana göre meydan okumadır.
Nasıl bir meydan okuma?
E işte onu Sayın Başbakan'a sorun, o size tercüme eder.
Abdullah Öcalan'ın ev hapsi gibi bir şeyler gündeme geldi. Bu konuda neler?
Kim gündeme getirdi?
Bülent.
Arınç'tan ve
Bülent Arınç getirdi.
Onu da Arınç'a soracaksınız, o
Başbakan'dan.
E canım, C H P'nin görüşü nedir burada?
bize. C H P'nin böyle bir görüşü yok, o sadece Arınç'ın görüşüdür. Onu da Sayın Arınç ya da Sayın Başbakan'a soracaksınız. Ee, özellikle son çıkan bu e, adına e, kentsel dönüşüm yasası, aynı zamanda bir ferman yasası dediğimiz yasa, e, bütün belediyelerin yetkisini alan, yetkisini alan bir yasadır. Yani önümüzdeki süreçte <clears throat> eğer bu yasa e, iptal edilmezse e, Türkiye'nin e, belediye başkanlarının e, şeyi Sayın Erdoğan, e, Genel Sekreteri de ikinci Erdoğan olacak. Yani Türkiye'nin belediyeleri iki Erdoğan'a teslim edilmiş olacak. Bu açıda <clears throat> uzun süredir <clears throat> belediyelerin özerk olmasını talep eden, mali özerkliği talep eden e, bir parti olarak belediyelerin üstündeki bütün baskıya rağmen e, Aydın Belediyesi dahil olmak üzere çevremizdeki bütün belediyelere bakıyoruz. E, Ankara'nın ve e, iktidarın e, baskısı ve engellemelerine rağmen son derece başarılı işler, başarılı işler yapılıyor. Önümüzdeki süreçte Türkiye'de belediyecilik sistemi de değişecektir. Birçok yerde olduğu gibi büyük şehirde yapılabilir. Aydın dahil olmak üzere İstanbul, Ankara'yı Cumhuriyet Halk Partisi rahatlıkla alacaktır. Herkes kendi kişisel düşüncesini ifade edebilir. Neriman Hanım'ın da sadece e, özel kişisel düşüncesini arkadaşlarımıza iletmiştir. Bana da iletti. Saygı duyarız, başka yapacak bir şey yok.
Yani C H P tabanında tabanı temsil ettiğini söyledi. E, Neler oluyor programında da.
Efendim C H P'nin tabanını, e, C H P'nin genel merkezi, C H P'nin M Y K'sı, C H P'nin parti meclisi taba temsil eder. Kişisel temsiliyetler olmaz. E, ben bile temsil edemem partinin milletvekili olmama rağmen sıradan bir partili arkadaşımızın e, ben temsil ediyorum demesi kabul edilir bir şey değildir ya.
Çok teşekkür ederim. Yeni C H P, eski C H P tartışması konusunda son olarak bir şey söyleyeyim.
Ben teşekkür ederim. Efendim yenisi de bizim de eskisi de bizimdir.
Bakın benim seksen yıllık tarihimi sorguluyorsunuz. Kaldı ki C H P'nin sorgulanacak hiçbir tarihi yoktur. Her siyasi yaşamda, her tarihte iyiler ve kötüler vardır. Ama C H P'nin tarihinde hiçbir kara leke yoktur. Yoksulluğu bitirecektiler. kırk milyon yoksulun hayatı değişti mi hiç? Şimdi ben de A K P yetkililerine bunu soruyorum. Sizin on yıllık iktidarınızda bu üç Y ile ilgili değişen ne var bana bir söylesinler. Özellikle şu anda çalışanlar, işsizler için değil. Yani iyi kötü memur olan, işçi olan, taşeron işçisi olan çalışanlara soruluyor. Diyor ki e, hayatınızda memnun musunuz? yüzde yetmiş beş nokta dokuz hayır. Yani toplumda şu anda fiilen çalışan insanların neredeyse yüzde sekseni hayatından memnun değil ve geçinemiyor. Yani kısacası mutsuz bir toplum, mutlu bir iktidar var.